Zorla göç ettirme Türkiye'de Kürt illerinde 1983 yılından itibaren uygulanan ve 90'lı yıllarda en yoğun halini alan bir politika olarak uygulandı. İnsan Hakları İzleme Örgütü'nün verilerine göre özellikle korucu olmayı reddeden aileler, mezralar ve köylere karşı ağır insan hakları ihlalleri ve gözaltında kaybetmelerle birlikte uygulanan bu politika sonucunda 3000 üzerinde Kürt köyü ve mezrası haritadan silindi. 3 milyon üzerinde Kürt yerini, yurdunu, mezrasını ve köyünü terk etmek zorunda kaldı. Zorla göç ettirilen Kürtlerin sayısı 1915'te Ermenilere karşı uygulanan zorunlu göçün iki katından fazlaydı. Boşaltılan köy ve mezralar geri dönüşleri engellemek için yakılarak yok edildi. 90'lı yıllarda en şiddetli halini alan zorla göç ettirme 1987 yılında oluşturulan OHAL Valiliği döneminde gerçekleşti. İnsan Hakları Derneği Habitat 2 raporuna göre Kürt köylerine uygulanan boşaltma ve yakma eylemleri bir inkar politikasıyla birlikte yürütüldü. Bu durum raporda köylerin boşaltılması bir halka ait kültürel ve tarihi değerlerin de yok edilmesini, tahrip edilmesini beraberinde getirmiştir. Köy boşaltmalarını uygulayan OHAL valileri, OHAL kanununun kendilerine verdiği yetkiyi kullandıklarını hiçbir zaman açıklayamadılar. Bugüne değin köy boşaltmalarla ilgili resmi açıklamalar hep terör nedeniyle köylerini terk edenler biçiminde oldu ifadesiyle belirtildi. Mungan ailesi de bu zorla göç ettirme politikasının en şiddetli biçimde uygulandığı Kürt yerleşimlerinden olan Şırnak iline bağlı Silopi ilçesi Yeniköy'ün Ceylan mezrasında yaşıyordu. Bölgede çatışmalar yoğunlaşınca asker ve jandarmanın baskıları sonucunda Mungan ailesi de 90'lı yılların başında mezralarından Xezaya köyüne göç etmek zorunda kaldı. Ancak aileye yönelik baskılar burada da devam etti. Aile fertlerinden Mehmet Mungan 27 yaşındaydı ve tır şoförlüğü yapıyordu.
1949 yılında imzaladığı İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nin 3. maddesi, 1954'te imzaladığı Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin 2. maddesi yaşama hakkının korunmasıdır. Hükümeti imzaladığı bu sözleşmelerin gereğini yerine getirmeye çağırıyoruz. Hükümetin etkin soruşturma ve kovuşturma yükümlülüğü doğuran bütün kişilerin zorla kaybedilmeden korunmasına dair uluslararası sözleşmeyi imzalamaya davet ediyoruz. Hükümeti hakikat ve adalet talebimize ses vermeye çağırıyoruz. Unutulmasın ki her kayıp yakınının gerçeği bilme hakkı vardır. Her kayıp yakınının kaybedilen yakınının akıbetini öğrenme hakkı vardır. Hükümeti kayıplarımızın akıbetini açıklamaya ve sorumluların cezalandırılması için cezasızlık politikasından vazgeçmeye çağırıyoruz.
Tarih 18 Mart 1998 gününü gösteriyordu. Mehmet Mungan, Irak'a götüreceği malları yüklemek üzere Silopi'ye gelmişti. Burada dayısının evine uğrayan Mungan, yolculuk için yanına bir miktar para alıp evden ayrıldı. O günden sonra da bir daha Mehmet Mungan'ı gören olmadı. Ertesi gün yola çıkması gereken Mehmet Mungan'dan haber alamayan ailesi hemen emniyet birimlerine ve askeri makamlara başvuruda bulundu ancak başvurularından bir sonuç alamadı. Aile bir süre sonra tekrar emniyete ifadeye çağrıldı ama yine Mehmet Mungan'ın akıbetiyle ilgili herhangi bir bilgiye ulaşamadı. Ailesinin Mehmet'in akıbetiyle ilgili resmi makamlara yaptığı tüm başvurular sonuçsuz kaldı.
Bu devlet 20 yıldır hiçbir adım atmadı kayıplar için. Demokrasiden bahsediyorlar. Bu ülkeyi yönetenlere söylüyorum. Sesleniyorum aynı zamanda. Siz ne yaptın? Bu analar için. Bazı analar şu an aramızda yok. Bazı babalar aramızda yok. Onları da saygıyla anlıyoruz. Emeği geçen özellikle bazı analar, bazı babaların. Çünkü onlarca bizim yanımızdan ayrıldılar. Fakat bizim acımızı duymayan onlara sesleniyorum. Bu ülkeyi yönetenler gözleri kör, kulakları sağır, bizi kulakları sağır, bizi duymuyorlar. Ben gene şunu söylemek istiyorum. İstersen duyun, istersen duymayın. Ama sizin yakanızda hiçbir zaman yapışacağız, hiçbir zaman kimse Bize hesap vermeden o yakayı bırakmayacağız. Ta siz bu acıyı bize yaşattılar ya, siz bize hesap verene kadar bizim elimiz, iki elimiz sizin yakanızda olacak. Ta bu analara hesabı verene kadar biz bu meydanlardan hiçbir zaman gitmeyeceğiz. Biz bu meydanlara meraklı değiliz ama biz acılıyız, biz öfkeliyiz. Biz bu meydanları bırakmıyoruz onun için. Bir yandan biz bunların akıbetini öğrenmek istiyoruz. Bir yandan da failleri ortaya çıkarıp yargılanmasını istiyoruz. Ben burada otururken eşim geri gelmeyeceğini biliyordum. Ama bir daha kimse Fehmi Tosun gibi evin önünde çocukları gözü önünden kaçırılıp kaybetmesin diye. Kimse babasız kalmasın diye, hiçbir anne evlatsız, kardeşsiz kalmasın diye ben onun için buradaydım. Defalarca joplandım, gözaltına alındım ve günlerce gözaltında kalındık. Sonunda cezaevinde bazen kendimizi bulduk. Ama hiçbir zaman kimse bu mücadeleden bizi vazgeçiremedi, geçmeyeceğiz.
Aradan 11 yıl geçti. 2009 yılında Ergenekon adı altında başlayan yargılamalarla birlikte Mehmet Mungan'ın ailesi Şırnak Barosu'na başvuruda bulunarak duyumlarına dayanarak Ergenekon davasında yargılanan bazı askerlerin Mungan'ın kaybedilmesinde sorumlu olabileceğini bildirdi. Mehmet'in abisi Zeydin Mungan, 26 Ocak 2009'da verdiği ifadesinde olayı anlatarak faillerin bulunmasını talep etti. Zeydin Mungan 2011'de yine avukatları aracılığıyla dava açılması için girişimlerde bulundu fakat Mehmet Mungan'ın dosyasında hiçbir ilerleme kaydedilmedi. Mehmet Mungan için yapılan tüm aramalar ve ailesinin yapmış olduğu hukuki girişimler sonuçsuz kaldı.
Eğer vicdanları varsa ortaya çıkıp kendileriyle ve bizimle yüzleşmesi gerekir. Giden katillerin hiçbiri bizimle, gerçeklerle yüzleşmediler.
Mehmet kaybedildiğinde Süleyman Demirel Cumhurbaşkanı, Mesut Yılmaz Başbakan, Murat Başeskioğlu İçişleri Bakanı, İsmail Hakkı Karadayı Genelkurmay Başkanı, Fikret Özden Boztepe Jandarma Genel Komutanı, Necati Bilican Emniyet Genel Müdürü, Aydın Aslan OHAL Valisiydi.
Mehmet Mungan'ın kaybedilmesinin üzerinden 27 yıl geçti. Bugün ailesi, insan hakları savunucuları ve cumartesi anneleri onun akıbetinin açıklanması, faillerinin bulunup cezalandırılması ve adalet için mücadelelerini sürdürüyor.